Hoş geldiniz arkadaşlar. Akel yufkacım serisi granit, elektrikli yufka ve katmer sacı iki yüz elli lira. Kabartmalı desenli, renkli cam ikili bardak seti on lira. Kütahya porselen altı parça porselen çukur tabak seti elli lira. Hascevher Dinamik serisinden, üçlü tava seti yirmi iki, yirmi dört ve yirmi altı santimlik üç tava yüz lira. Dekoratif desenli on iki santimlik cam kase dört lira. Üçlü desenli siyah ahşap sehpa seti, yüz lira. Çiçek desenli yirmi iki santim çapında çok amaçlı emaye kase yirmi bir lira. Hascevher'den üç parça, granit kek kalıbı seti baton, kelepçeli ve bacalı olarak üç parça yüz yirmi lira. Elmas desen, yuvarlak çok amaçlı sele sepet otuz litre kapasiteli otuz lira. Ne gelsin söyle o gelsin diyoruz, gelmesini istediğiniz ürünleri yorumlara mutlaka yazıyoruz. Luxell'den bin altı yüz elli watt gücünde, kırk litrelik börekçi midi fırın dört yüz lira. Çiçek desenli, yirmi santimlik porselen servis tabağı on üç lira. Rustik tepside üçlü saksılı yapay çiçek yirmi iki lira. Seramik kabartma desenli, kaşıklık ve vazo çeşitleri on lira. Keramikadan dekoratif renkli, seramik mini sürahi çeşitleri on sekiz lira. Üçlü silikon saklama kabı seti, farklı renk seçenekleri ile her set yirmi beş lira. Homent'ten sekiz yüz watt gücünde, ekmek kızartma makinesi yüz lira. Rattan görünümlü çok amaçlı kare sepet yirmi altı lira. Cam saksılı, dekoratif yapay guzmanya kırk lira. Gelmesini istediğiniz aktüel ürünleri yorumlara, bizi hangi şehirden izliyorsanız onunla birlikte yazın, hepsini tek tek okuyorum. Gold kulplu emaye çaydanlık takımı, bir nokta üç litrelik demliği iki nokta bir litrelik suluğu var yüz otuz lira. Keramikadan seramik, tuzluk, biberlik ve kaşıklık seti yirmi lira. Paşabahçe mavi ring serisinden iki litrelik sürahi on yedi lira. Büyük boy seramik yağlık sirkelik takımı, iki parça on beş lira. Desenli cam, lüks sıvı sabunluk on lira. beş katlı plastik ayakkabılık çeşitleri de olacak, farklı renk seçenekleri ile otuz lira. Kadınlar için, otuz altı numaradan kırk numaraya kadar kışlık bot çeşitleri altmış lira. Chefs'ten tek fiyat çelik ürünler, tencereler, tavalar her biri kırk lira.
Tek fiyat cam ürün çeşitleri de olacak beş lira. Lütfen videoya beğeni atıp kanala abone olmayı unutmayın, desteklerinizi mutlaka bekliyorum. sekiz parça mutfak bıçak ve soyacak seti yetmiş lira. Dörtlü altın yaldızlı, cam kalp kahvaltılık set fiyatı on beş lira. Kendinden yapışkanlı iki parça duvar organizeri yirmi beş lira. Çiçek kapaklı lüks erzak kabı, iki buçuk litre kapasiteli on lira. Ahşap tabaklı etnik desenli saksı çeşitleri, on santim çapında her biri on lira. El yapımı dekoratif, ikili cam kuğu otuz lira. Fırfırlı elastik kanepe örtüsü çeşitleri, farklı renk seçenekleriyle yirmi lira. Altı bıçaklı pratik sebze doğrayıcı çeşitleri on üç lira. Videoya beğeni atıp kanalımıza mutlaka abone olun, desteklerinizi bekliyorum. Gelmesini istediğiniz ürünleri de yorumlara yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.